Türkiye'de ilk defa uygulanıyor. O da Fatsa'da. Neler söyleyeceksiniz?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Fatsa Müftülüğümüze, Fatsa Belediye Başkanımıza ve burayı şenlendiren bütün Fatsalı hemşerilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün İstanbul'da Orduluların büyük bir iftarı vardı. O programdaydık. Oradan e, biraz önce uçaktan indik. Ayağımızın tozuyla hızlı bir şekilde Fatsa'yı ziyaret edelim dedik. Çünkü ben daha önce bunu e, haber kanallarında duyunca çok heyecanlandım. Çok hoşuma gitti. Başkanımın da söylediği gibi iftar programları, evet, Allah bereketini artırsın, çok sayıda olmaya başladı ama sahur programları daha samimi, daha güzel bir ortamda, işte terafi sonrası sahura kadar böyle güzel bir ortamda burayı değerlendirmeleri Fatsalıların çok hoş olmuş, çok güzel olmuş. Tekrar emeği geçene teşekkür ediyorum. Bu semavere de teşekkür ediyorum. Bak burada sürekli yanıyor, herkes çayını içiyor, öyle değil mi başkanım? Evet, evet, yani şey yapıyor. Allah razı olsun. Türkiye'miz zor bir süreçten geçiyor. Bu süreç içerisinde bizim birlik ve beraberliğimizi daha sıkı bir şekilde kendimize sarılmalıyız. Önce millet olarak, daha sonra Müslümanlar olarak sarılmamız gerekiyor. Çünkü hemen yanı başımızda biliyorsunuz Suriye olayı vardı, Irak olayı vardı ama buna yeni bir olay daha eklendi. Katar olayı eklendi biliyorsunuz. Katar ablukada şu anda. Biz Türk milleti olarak Katar'ın yanındayız. İşte bu sahur gecelerinde Katar'a yapılan bu ablukanın da doğru olmadığını söylüyoruz. Her gittiğimiz yerde de bunu dile getiriyoruz artık. Katar şu anda Ramazan'ın bereketi ve bu güzelliği marifet ayında böyle bir şey olmasını biz temenni etmiyorduk ama e, Suudi Arabistan'ın sınır kapısını kapatması, ilişkilerini kesmesi çok hoş bir davranış olmadı. E, Bu davranışın doğru olmadığını inanıyoruz. Biz Türk milleti olarak dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi sonuna kadar Katar'ın yanındayız. Katarlı kardeşlerimizin yanındayız. Buradan da Katar'a e, dua gönderiyoruz. E, bu ablukanın da bir an önce kaldırılmasını temenni ediyoruz. E, bunun yanında bizim de e, Türkiye'deki biliyorsunuz şu anda Türkiye'nin dört bir tarafından etrafı kuşatılmaya çalışılıyor. Bu kuşatmayı bu milletle birlikte on altı Nisan'da biz hep beraber kırdık. Ama bu kuşatmalarını bizim kırdığımız, milletin kırdığı kuşatmayı e, devam ettirmeye çalışıyorlar. İçte ve dışta. İçeride Ramazan'ın bereketini birlikte kutlamamız gerekirken bazıları da çıkıyor. E, merhametin ve e, bağışlamanın ne olduğunu bilmeyen, e, dostluğun, paylaşmanın, kardeşliğin ne olduğunu bilmeyenler çıkıp e, Türkiye'de e, bu tür ablukalar uygulansın diyebiliyor. Bunu da kınıyorum. Bunu söyleyen e, siyasi düşünceyi de nefretle kınıyorum. E, asla bizim ülkemize karşı böyle bir E, sözün, söylemin geliştirilmesi doğru değil. Bunu geliştirmeye çalışanlar var. Onu da e, buradan kınamış oluyorum. E, Ordu'yla ilgili Sayın Başbakan Yardımcımız da iftardaydı. Onun da bütün ordulara selamları var. Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber geldik. E, Ordu Allah'ın izniyle, Fatsa'sıyla, e, diğer ilçelere çehresi değişiyor. Fatsa meydana kavuşuyor. Yeni bir meydan çalışması var Allah'ın izniyle. E, o da iki bin on sekizin sonuna bitirilecek. Böyle bir gayret var. Onun yanında Fatsa'nın da çehresi artık eskisinden daha farklı olacak. Onunla ilgili de hem Büyükşehirimiz hem Fatsa Belediye'miz çalışıyor. Biz de milletvekilleri olarak Fatsa Belediye'mizin eksiklerinde, bizim e, Ordu Belediyesi'nde ne varsa yanındayız. Sonuna kadar onlarla beraber e, Fatsa'nın e, güzelleşmesi için var gücümüzle birlikte çalışacağız. Hep beraber gayret göstereceğiz diyorum. Milletimizin ve e, burada da bulunan bütün dostlarımızın sahuru hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın.
Kuş tipi. Hay anasını ya. Hay anasını ya. Tüh. Evet, akkuş tipi. Abi araç kendi yanıyor araç. Araç camlar patladı baksana.
Abi araba yanıyor ya, itfaiye çağırdık ya. Bu mazot damlamış Webasto'dan. Geliyor abi bir.
Allah yardım etsin ya. Helal olsun.
Ünye'de geleneksel hale gelen iftar çadırı vatandaşlar tarafından büyük bir ilgi görüyor. Ünyeli yardımsever iş adamlarının katkılarıyla organize edilen iftar çadırında her gün bin üç yüz kişiye yemek veriliyor. İftar çadırına Çevre ve İnsan Hakları Derneği ve vatandaşlardan tam puan gelirken konuyla ilgili görüşlerini aldığımız Sosyal İşler Müdürü Sevda Toprak, "İşimizi profesyonelce iyi bir ekiple yapıyoruz. yirmi kişilik bir ekibimiz var. Tamamen hijyen kurallar çerçevesinde hareket ediyoruz. Şu ana kadar en ufak bir olumsuz tepki almadık. Bu şekilde Ramazan sonuna kadar buradayız. Yardımsever iş adamlarımıza teşekkür ederiz" dedi.